Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz sevgili akrepler, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Akrep Burcu hanımlarını ve beylerini gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir akreplere bakalım. Niyetler ve dilekler gelsin. Bu arada videomu nerede görüyorsanız yorum ve beğeni atarsanız harika olur. Evet akrepler, pazartesi günü hemen şöyle bir kart çekelim. Pazartesi günü içerisinde yani böyle mutluluğun aranızdan biriniz hakikaten dibine vuracaksınız. El ele, göz göze, diz dize oturacak olarak gördüm sizleri. Aşk hayatınız ile alakalı problemler ya da evliliğiniz ile alakalı sorunlarınız var ise bunlar tamamıyla ortadan kalkacak mı? Kalkacak. Gerek çekirdek aile, gerek geniş aile. Ufak tefek sıkıntılar ya da ciddi problemler her ne olursa olsun mutluluk kapınız açık olarak görüldü. Hani böyle mutluluğunuzu bozmak isteyenler ya da mutluluğunuza gölge düşürmek isteyenler e, asla başarılı olamayacak. Hiç kimse ama hiç kimse mutluluğuna gölge düşüremeyecek olarak çıktı. Her konuda mutluluk sizi bekliyor olacak. İş, kariyer, hane. Şöyle baktığımızda bakın ne kadar size kaotik durumlar yaşatmaya çalışılırsa çalışılsın, oradaki nasıl diyeyim girdabı, kaosu, <clears throat> yani bilemiyorum, bu sıkıntıdan kurtulacaksınız. Galip geleceksiniz. Bakın galibiyet. Benim hayatımda tam da buradaki gibi bir kasırga var diyor iseniz artık buradaki bakın ufacık ya minnacık bir sorun büyümüş olabilir. Sıkıntı haline gelmiş olabilir bakın. Ama galip geleceksiniz. Hem iş, hem kariyer, hem de maddi manevi elinizi kolunuzu bağlamak isteyen birileri oldu ise resmen aslanın yelesinden tutmuş sürüye sürüye ilerlediğiniz görünmekte. Sizler bile e, şaşırabilirsiniz başarı göstereceğiniz konular ile alakalı. Zaman zaman isteksizlik gelebilir. Zaman zaman böyle bir bıkkınlık ya da bilemiyorum bir değişiklik yapmak iş ile alakalı. Farklı bir alana geçmek, farklı bir yöne geçmek. Ama devam edeceksiniz. Bakalım çarşambaya şöyle baktığımda çarşamba günü içerisinde keskin kararlarınız olacak. Yani net olacaksınız. Pratik zekanız ile Çözemeyeceğiniz hiçbir konu, hiçbir problem mümkün mü? Olmayacak. Hangi konu ile ilgili bir sıkıntınız var ise çarşamba günü bu konuyu halledeceksiniz. Perşembe günü içerisinde bakın burada hem iki tane kedicik var <laughs> el ele, hem de oradaki görüyorsunuz değil mi? Perşembe günü bekarlar ya da kısmeti kapalı olanlar diyeyim. Kısmetiniz sonuna kadar açık olacak. Evlilik yolunda ilerleyenler ama engel e, çıktı ise engeller de ortadan kalkacak olarak görülmekte. Ben evliyim, aman eşimle, çoluğumla, çocuğumla zaten mutluyum, huzurluyum diyor iseniz de sizin de illaki aşk konusu ile alakalı olmak zorunda değil. Eşinizden size gelecek olan bir hediye olabilir. Eşinizden size gelecek olan bir mutluluk olabilir. Ya da eşinizin iş, kariyer, parasal herhangi bir sorunu, sıkıntısı, problemi ortadan ya da sizin aynı şekilde kalkabilir. Bir sevinç yaşayacaksınız. Bunu da sevdiğiniz kişiyle paylaşacak, sevdiğiniz kişi de sizinle paylaşacak olarak görülmekte. Neyi arzuluyor iseniz arzu ettiklerine kesinlikle kavuşacak hanım ya da beysiniz. Aranızdan bazılarınız arzu ettiklerinize, niyet ettiklerinize, muradınıza eriyorsunuz da diyebiliriz. Evet, Cuma'ya şöyle bir baktığımızda Cuma günü size ortaklık teklif edecek olanlar olabilir. Ya da ortak bir işe kalkabilirsiniz, bir işe girişebilirsiniz. Ya da size daha önceden ortaklık teklif edildiyse bu konular ile alakalı konuşmalar, gündemler, polemikler, fikir alışverişi içerisinde olma gibi durumlarınız, karar verme gibi konularınızda e, olacak. Sizinle konuşmak isteyen ama uzun süredir konuşamayan, kafasının içerisinde kuran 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 ama size bir türlü bir şeyleri anlatamayan birisi var ise de bu kişi en sonunda sizinle konuşma kararı alabilir. Bu da cuma günü içerisinde olacak olarak görülmekte. Cumartesiye şöyle bir baktığımda cuma günü birazcık böyle etrafınıza karşı daha bir pardon cumartesi günü içerisinde etrafınızda birilerine karşı daha bir dikkatli olacaksınız. Sizinle uğraşan birileri olabilir. Sizinle uğraşan bu kişiler cumartesi günü içerisinde gene bir atağa geçebilir. Ee, yani düşmanların demiyorum ama ne bileyim düşmanım yok benim diyor olabilirsiniz.
Sizi düşman olarak gören birileri olabilir. Kendi kendine kafada kuran, kafadan kontak birileri olabilir. Pro, sorunlu, sıkıntılı. Bu kişilerde sanki düşmanlarınız atağa geçebilir. Dikkatli olun. Benim düşmanlarım zaten hep atakta diyor olabilirsiniz. Siz gene dikkatli olacaksınız sevgili akrepler. Su uyumuş, düşman uyumamış derler. Benim hiç kimseye düşmanlığım yok. Ama onlar kendi kendilerine kontaklar diyor olabilirsiniz, takıntılılar. Yapacak bir şey yok. Bakın süpürgesine atlamış, peşinize düşen, manevi yönden peşinize düşen de birisi olabilir. Bakalım pazar gününe şöyle bir çektiğimizde ise pazar günü içerisinde de gene can sıkıcı durumlara, ihanetlere, sıkıntılı durumlara, size hıyanet etmek isteyen birileri olabilir. Mesela siz bu benim dostum dersiniz, canım cicim dersiniz, size hıyanetin dibini yaşatır, alasını yaşatır. Bunlara karşı da uyanık olacaksınız. Herkese tam anlamıyla güvenmeyin diyor kartlarımız. Bakalım bu kartlarımız pazartesi gününe ne diyor dediğimde, pazartesi günü içerisinde stres, sıkıntı ve problem içerisinde olanlar, bakın bu problemi aşacaksınız. Büyük bir mutluluk sizleri bekliyor o, e, olarak göründü demiştim. E, ağzınızdan çıkan kelimelere dikkat edin, yoksa suçluluk duygusu hissedebilirsiniz. Yani oyun içerisinde kimseyle tartışmayın, takışmayın, anlayışlı olun, hoşgörülü olun. Hemen şey yapmayın yani, bilemiyorum. Herkes her, her şeyi istediğini söylemekte tabii ki başkasının özgürlüğünü kısıtlamadığı sürece serbest. Ee, biraz daha anlayışlı olun diyelim. Evet, salı günü içerisinde rehberlik verebilirsiniz. Çarşamba günü maddi kaynaklar, yeni olanaklar sizleri bekliyor olacak. Perşembe günü içerisinde biraz asi yapınız ön planda olabilir. Cuma günü içerisinde ise bir takım karşılaştırmalar yapabilirsiniz. Bir ortaklık ile alakalı bir durumda olabilir. Belki iki yerden size ortaklık teklifi gelebilir. Siz de bunun ile alakalı cuma günü sıkıntı, yani bilmiyorum, kararsızlık içerisinde olabilirsiniz. Bereketi kendinize doğru çektiğiniz görülmekte. Son kart, bakın pazar günü içerisinde de kutlama yapacaksınız. <laughs> Bazılarınız yani tartışmalara gene dikkat edin diyor. Evet, bu kartlarımıza şöyle bir soralım. Akrep Burcu hanımını ve beyni ne bekler dediğimde şöyle bir baktığımızda Allah-u Teala'ya hakikaten böyle e, bu hafta her konuda niyaz içerisinde olacaksınız. Daha bir şükür çalıştırması enerjisinde olacaksınız. Her şeyde vardır bir hayır diyeceksiniz. Mesela kaza ve kaderin Allah'tan geldiğine inanmak bu şart. E, mutlak suretle hani bir olay mı oldu? Bu olmasaydı belki daha kötü bir şey olacaktı. Daha bir pozitif olacaksınız. Bu hafta o enerjide olacaksınız. Adeta yeniden doğmuş gibi olacak aranızdan bazılarınız. Evet.
Uyanık olun diyor. Sizler kaçın kurasıyım ben diyor gibisiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın sevgili akrepler, sevgiler, selamlar. Bay bay.